Allah'ın Resulü belliğu anni velev ayeten. Benden bir ayet bile olsa başkalarına ulaştırın, tebliğ edin. Yine Allah Azze ve Celle ona لِاُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغ. Ben sizi bununla uyarayım, bunu size tebliğ edip hatırlatayım ve sizden sonra da kimlere ulaşacaksa لِاُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغ. O وَمَنْ بَلَغ'ın içi kıyamete kadar dolu. O kadar orada menler var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile başka insanlar arasında iletim sağlayan. Ama bu süreç Allah'ın Resulünden itibaren ve ta kıyamete kadar devam edecek süreçte zorluklar var. Allah Azze ve Celle'nin yeryüzünde insanlara, başkalarına onu hatırlatacak, onun kelamını anlatacak, onun gönderdiği Resulü ve onun risaletini, yaşadığı sünnetini, dini bilkamil toplamda insanlarla paylaşma sürecinde ciddi zorluklar var. Çünkü en iyisi bu. Bundan daha iyisi yok. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَنْ أَحْسَنُ. Kim daha iyi olabilir ki? وَمَنْ أَحْسَنُ. Kim daha iyi olabilir? O yüzden babalar önce en iyisi olsun diye arzu ediyorlar. Önce hafızlık yaptırmaya çalışıyorlar. Önce Kur'an-ı Kerim'i öğretmeye çalışıyorlar. Önce Arapça öğretmeye çalışıyorlar. Önce hoca olsun diye ümit ediyorlar. Çünkü en iyisi o. وَمَنْ أَحْسَنُ. Ondan daha iyisi var mı? وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ. Allah'a çağırandan daha iyi, daha güzel. Bunun konuşması, anlatması, paylaşması, insanlara Cenab-ı Hakk'ın yoluna çağrıda bulunması. Bundan daha iyisi yok. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. Ve salih ameller işleyecek. Tabi sadece çağrıcı değil, aynı zamanda bunu yaşayan kimse de olacak. Resulullah'ın örneğindeki gibi. Yoksa kendisi çağırıyor ama çağırdıklarına kendisi bizatihi kendisi katılmıyor. O süreci kendisi yaşamıyor. O zaman da sözde kalır. Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle kabura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmadığınız şeyleri söylemeniz Allah'ın katında büyük cürüm olarak katlandı gitti, çoğaldı gitti. Kabura maktan. Bu da böyle bir şey. O yüzden bunu yaşayacak ve insanlarla paylaşacak olduğu süreç zorlu bir süreç ama en iyisi bu. Adeta Resulullah'ın risalet e, feyzinden diyelim, nübüvvet bereketinden diyelim, bu bunlar üzerine geliyor. Çünkü bunlar devam ettiriyorlar süreci.
Allah'ın Resulü'nü yeryüzünün en güçlü, insanlık tarihinin en etkili yüz şahsiyeti arasında ilk sıraya koyan adam ne dedi? Başkalarının başlattıkları hareket, başlattıkları etki, başlattıkları süreç sönümlendi. Onunki devam ediyor. Hala dünyada yayılmaya devam ediyor. Durum, sönümlenmiş, durmuş ve geri çekilmeye başlamış değil, hala ilerliyor. Nasıl ilerliyor? Allah'ın Resulü vefat ettiğinde yarımadayı en fazla yarımadaya. E nasıl yarımadayı taştı? Mezopotamya, Anadolu coğrafyası, efendim Afrika derinlikleri, Asya'nın derinlikleri, sonra Avrupa ve devam ediyor. Nasıl? Allah'ın Resulü'nün benden öğrendiklerinizi hem yaşayacak ve sonra da başkalarıyla paylaşacaksınız. Yani Müslüman olmanın anlamı buydu. Öğreniyorsun, öğrendiklerini yaşıyorsun ve ondan sonra başkalarıyla paylaşıyorsun. Adeta bir iletim halkası haline geliyorsun. Biz ise öğreniyorsun, öğrendiklerini konuşuyorsun, ne yaşıyorsun ne de başkalarına aktarmak gibi bir derde giriyorsun. Şu anda kötürüm mümin tipleri oluşturduk. Hatta öğrenmekten bile müstahni. Yani öğrenmeye de gerek yok. Çünkü zaten bir şeyin doğrusu neyse İslam'da onu söylüyordur. Şöyle bir düşünüver. Böyle aklına yatan, sana hoş gelen bir şey. Muhtemelen din de onu söylüyordur. Öğrenmeksizin bile İslam adına e, konuşabileceğimizi ve bu konuşmada tebliğ sahikiyle, tebliğ arzusuyla değil, yani bir propaganda veya bir itibar vesilesi olarak. E, yoksa her bir şu anki toplumda her birimiz hani uçsuz, kendisinden sonra akim kalmış, başkasına atlamıyor, başkasına sıçramıyor. Çoğumuz böyle durumlara geldik. Halbuki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yetiştirdiklerini canlı, aktif, ilet, iletken yetiştiriyordu. Ondan başkasına gidiyor. Ondan başkasına gidiyor. Hani dünya işleri yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Uzak Asya'yı ticaret yapan Müslümanlar Müslümanlaştırmışlar. Ticaret yapıyorlar görünürde. Ama yine bunlardan onlara İslam sıçrıyor, geçiyor. Nasıl? Öğreniyorlar, bir defa dinlerini biliyorlar. Bildikleri dinlerini adam akıllı yaşıyorlar. Ve ondan sonra da fırsat buldukça Hazreti Yusuf gibi herhangi bir münasebetle adamlar gelmiş rüyalarını soruyorlar. O da onlara birkaç nasihat edeyim diye. Tamam, rüyanızı tabir edeceğim ama şöyle birkaç şey paylaşayım sizinle diye. Ey iki hapishane arkadaşım, ya sahibe-i secni diye söze başlıyor. <clears throat> Çünkü böyle bir sorumluluğu var. Mümin de aslında müminin o e, Resulullah'ın yetiştirdiği ve kendilerini İslam'a anlattığı kimseleri böyle yetiştirdi. O yüzden dedi ki نَدَّرَ اللّٰهُ امْرَأً سَمِعَ مَقَالَتِي. Allah yüzünü artsın o kişinin. Benim sözümü duymuş. فَوَعَاهَا ve onu kavramış, içselleştirmiş. Bunun içerisinde eylem de var. Çünkü kavrama, içselleştirme yalın bir ezber değil. وَأَدَّاهَا كَمَا سَمِعَهَا. Sonra da başkalarına bunu duyduğu gibi anlatmaya, duyduğu gibi paylaşmaya çalışmış. Hep böyleydi. Alıyorsun, yaşıyorsun, paylaşıyorsun. En son veda hutbesinde bile أَلَا لِيُبَلِّغْ الشَّاهِدُ مِنْكُمْ الْغَائِبَ. Buradaki olanlar diğerlerine bunu anlatsınlar, şu söylediklerimi aktarsınlar diye onlara öğrettiklerini, paylaştıklarını, öğrenmelerini, yaşamalarını ve ayrıca başkalarına, burada olmayanlara aktarmalarını emretti. Çünkü şey böyle, yani plan böyle, ilahi plan böyle. Gecenin ve gündüzün olduğu her yere kadar ulaşacak. مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارِ. Bir dinin ahir zamanda kıyamete değin geçerli evrensel bir dinin indirilmesinden bahsediyoruz. Ya eyyuhen nasu inni rasulullahi ileykum cemi'a. De ki ey insanlar, ben sizin hepinize Allah'ın gönderdiği bir peygamberim diyen bir risaletten bahsediyoruz. Dolayısıyla baştan modeli böyleydi zaten. Baştan planı böyleydi. Öğrenecek, öğrendiklerini sonrakilere aktaracak. Dolayısıyla bu bakış açısını kaybettiğimiz andan itibaren sınırlanmışlığa girdik. Yani kendimizi kurtarsak kâr sayacak bir şeye razı olduk. Bu sefer baktık ki kendimizi de kurtaramıyoruz. O yüzden futboldaki o ifadeyi çok beğeniyorum ben. En iyi savunma hücumdur diye. Yani eğer Allah Azze ve Celle de böyle bir sistem kurmuş. Eğer başkalarının çocuklarını, yani bugün bakir coğrafyalardaki Batı mesela, Avrupa, Amerika, onlara İslam'ı tebliğ etme diğergamlığından vazgeçersen, ben benimkileri kurtarayım dersen, sen seninkileri de kurtarmaya bu kez muvaffak olamıyorsun. Sen değil mi ki başkasınınkinden vazgeçtin? Onlara yetişmek için yerinden yurdundan ayrılmayı, hicret etmeyi, ilim öğrenip veya evladına öğretip bu misyonla yetiştirmeyi, böyle bir mefküreden, böyle bir ülküden koptun. Sadece kendi dinimi yaşayabilsem, bir de bu arada dünyayı da fena olmayacak şekilde, yani müreffeh bir biçimde yaşasak. Çünkü muhtemelen biz buraya yönelirken, yani dini sorumluluklarımızı öğren, yaşa ve paylaştan öğren yaşaya indirirken muhtemelen hayatımızda yer açmak istedik daha fazla dünyaya. Çünkü diğeri çok fazla mesai gerektiriyor. Ta buradan kalkıp başka yerlere gitmeniz gerekiyor. Sahabe-i kiramın yeryüzüne saçılması gibi. Bizim ecdadımızın yeryüzüne saçılması gibi. Oradan oraya, oradan oraya koşturması gibi. Yerinden, yurdundan, evinden, huzurundan, aile birliğinden. En önemlisi de o. Sevdiklerinden yani uzaklaşmayı, başkalarına yetişebilmek için yeryüzü bir coğrafya. Bu coğrafyadan oralara intikal etmeyi gerektiriyor. O bakımdan biz bu işin zorluğundan, ağırlığından vazgeçip ferdi planda kendi işimizi götürecek kadar Allah'ın huzurunda işte ortalama bir Müslümanlık yaşayıp çıkacak kadar dediğimizde kendi kalemize hapsolduk ve ondan sonra da gol yemeye başladık. Baktık ki artık kendi dindarlığımız da dökülmeye başladı. Çünkü yolculuğun genel formatı, default yolu olması gerektiği e, biçimindeki şekli böyle değil. O yüzden bu ayetleri biz baştan okurken Resulullah'a diyoruz ama aynı zamanda onun özelinde hepimize. Çünkü benzer süreçler hepimizi bekliyor.